It's me.
iki Ağustos'ta satışa sunulması ile Batman The Telltale Series birçoğumuzun ilgisini çekerek acaba almaya değer mi sorularını da aklımızda uyandırdı. Telltale Games tarafından The Game Awards iki bin on beşte duyurulan Batman The Telltale Series, alışık olduğumuz işaret et ve tıkla macera türünde olarak karşımıza çıkıyor. Wolf Among Us'ın ardından ikinci bir D C evrenine ait oyun ile karşımıza çıkan Telltale Games bu sefer bizleri Batman ve alter egosu Bruce Wayne'in yerine koyuyor. Toplamda beş bölüm ile karşımıza çıkacak olan Batman'i sizlere kısaca anlatmadan önce
Bruce, you can't keep doing this.
I have to.
bu videonun ufak tefek de olsa spoilerlar içerdiğini söylemem lazım.
No one else will.
Every drop of blood, everything you've sacrificed.
Sonra yok efendim ne oldu spoilercı falan filan olmasın.
This city is safer now, but it's made you a target.
Yok öyle bir şey yani.
And people will keep you in the crosshairs until you're shot out of the sky.
Criminals in this city, they need something to fear.
Gotham şehir merkezinin soyulmasıyla başlayan hikayemiz hızlıca dallanıp budaklanıyor. Henüz yeni yeni suçla savaşmaya başlayan ve yaveri canım Alfred'i de endişelendiren bir Batman ile karşı karşıya kalıyoruz. Batman her zamanki gibi hazırlıklı adam abi Batman ya. Geyiklerini aratmadan karşımıza çıksa da zaman zaman acemiliğini de bizlere hissettirebiliyor.
I know you're trying to create a myth, but be careful you don't turn into a monster.
Sometimes you need a monster.
Gölgelerden süzülen, arı gibi sokan Batman'in hazırlıklı olduğundan şüphem pek olmasa da bakalım biz Batman'e hazırlıklı mıyız?
Aslına bakarsanız diğer Telltale oyunlarına oranla Batman hikayesinin ve işlenişinin çok daha hızlı ve oturaklı bir şekilde olduğunu söylemek oldukça mümkün.
Time to save the city.
Decent walk-up, sky-high ceilings, plenty of room for my cars.
Falcone,
I think I'll take it.
Penguin,
I've got great affection for you, Bruce. I really do. Which is why I'm warning you.
Our home.
Harvey Dent
This'll help you too, Bruce. Once I've turned this city around as mayor, you'll be a hero.
Let's put you in a cage.
ve Catwoman gibi suçları daha ilk bölümden görmekle birlikte hem Bruce Wayne olarak aldığımız kararların hem de Batman olarak yaptıklarımızın Gotham'ın, hatta çevremizdekilerinin kaderini rahatça etkilediğini söyleyebilirim.
Mister Wayne, over here, right here.
This way.
Bruce, Bruce!
Bu noktada istersek atılgan, hırslı ve ikiyüzlü bir Bruce Wayne olabilmekle birlikte suçları rahatça öldürebilen bir Batman'e dahi dönüşebiliyoruz.
Good morning, everyone.
Veya Membet de olabiliyoruz sanırım ya, emin değilim pek ama.
Morning, Mister Dent.
Hey, Bruce, you mind if we swap cars?
Neyse.
I mean, mine isn't fast and the paint's rusting off, but boy, does she have charm. Oh, we didn't.
Batman her ne kadar kendini yeni yeni gösterse de kullandığı ekipmanlar ve cihazlar rahatça Arkham Knight'taki Batman halt etmiş dedirtebiliyor.
Analyzing. It's a volatile chemical. Potential psychoactive nerve agent. Vile stuff.
Be very, very careful with that. Who knows what effect it may have.
Have the computer catalog the compound for further analysis.
As you wish.
Zaman zaman olay yerine dedektifliği tutsa da suçları bulduğu gibi meydan dayağı atabilen bir Batman ile beraber olacağımızın altını çizmek gerekiyor.
My turn. Don't make me add your corpse to this graveyard. Falcone, why did he do this?
I, I ain't telling you nothing! You, you can't make me talk!
You didn't do this alone. Where are the others?
Bu noktada isterseniz Ben Affleck Batman'i, Christian Bale Batman'i veya George Clooney Batman'i de olabiliyorsunuz. Hmm.
The drone's cameras and scanning tech are fully functional.
All right.
Arkham Knight Batman'i demişken Bruce Wayne ve Yarasa adamımızın tasarım açısından memnun edici olduğunu söyleyebilirim.
Let's find Falcone.
Kostümüyle çizgi roman tasarımlarını aratmayan Batman, Bruce Wayne iken de tarzını hiç bozmuyor.
Bruce, stay back!
Take whatever you want.
You... you don't have to do this.
Bruce. Bruce. Bruce?
Harvey Dent yapılı ve iri biri olarak karşımıza çıkarken Penguin ise Gotham dizisindeki versiyona benzer bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Makes sense. That is exactly what I intend to find out. Easy, Bruce.
Yes, uh, Miss Vale.
Her ne kadar bir Batman oyunu oynuyor olsak da Bruce Wayne'in seçimlerinin ve hayatının çok daha zor olduğunu kabullenmek gerek.
She could release this evidence through proper channels. I suppose it comes down to who you want to help most, or who you think could do the most good.
Please keep your questions on topic, people.
Gerek Wayne ailesinin mirasını, gerek de Batman olmanın verdiği sorumluluğu omuzlarına taşıyan Bruce'cuğumuz, sunduğu seçeneklerle de bizleri kolayca geriyor.
We're here about the hospital, remember?
But Mister Wayne, this morning the Globe received evidence of an offshore bank account managed by Carmine Falcone and your father, Thomas Wayne.
What exactly are you implying?
Holy hell! You getting this?
Henüz ilk bölümüyle oyuncuların karşısına çıkan Batman, hem çizgi roman severlerin hem de oyuncuların deneyim etmesi gereken bir Telltale oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Gerek seçimler, gerek de Bruce Wayne'in zorlu hayatı olsun, bizleri geren ve Gotham atmosferiyle saran Batman The Telltale Series, dilerim ileriki bölümlerinde de çizgisini bozmadan ilerler ve bizlere doyamayacağımız bir deneyim sunar.
Well, I can always change in the car.